Neden hep nefessiz kalıyorum? Koşuya yeni başlıyorum, ne yapmalıyım serisine hoş geldiniz. Bu seride koşuya yeni başlayan birinin kafasındaki soruları yanıtlıyorum. Koşuya başlarız ve bir anda nefesimiz daralmaya başlar, nefes alamamaya başlarız. Çünkü çok büyük ihtimalle çok hızlı başlıyoruz. Koşuya çıkınca herkesin yaptığı en büyük hata bu. İlk iki dakikada bam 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 gidiyoruz, sonra da nefes alamamaya başlıyoruz. Çözümü çok basit. Temponu düşür. Etrafındakilere hiçbir şekilde ayak uydurmaya çalışma. Kendi temponda koş. Öyle bir hızla koş ki yanında biri varsa onunla rahatça konuşabilecek hızla koş. Buna konuşma temposu diyoruz ve yeni başlayanlar için en uygun tempo bu. İleride buna zone iki diyeceğiz. Ama onu biraz daha ileride diyeceğiz. Temponu kontrol ettiğinde ne oluyor biliyor musun? Nefesin düzene girer, nabzın sakin kalır. Böyle olunca daha uzun süre koşabilirsin ve koşu gerçekten çok zevkli olur. Sonrasında hız gelecek zaten ama onun için biraz sabretmek lazım. Önce ritmini bul, temponu bul, gerisi gelecek. Hatta bunları yaptıktan sonra üç beş kilometre zor geliyor ya, ultramaratonlar koşacağız, elli kilometreler koşacağız ama onun için biraz sabretmek lazım. Bu videoları beğeniyorsan beraber koşmak istediğin bir arkadaşına mutlaka gönder. O da bundan faydalansın ve bu arada like etmeyi de unutma.